doksan öncesinden beri geliyor. Bir kere Abdullah Öcalan bin dokuz yüz doksana kadar MİT'in emrinde Doğu bölgesindeki sol örgütleri öldürdü.
bin dokuz yüz seksen
İşte bence esas mesele orada.
seksene kadar. Ha, şimdi bir kere Abdullah Öcalan Doğu bölgesindeki sol örgütlerin liderlerini, bu arada bizim beş liderimizi de biz P K K'ya karşı şehit verdik. Türk ordusundan önce şehitleri biz verdik. Benim Zeki Önüm, benim Mehmet Ongan'ım, benim e, Hasan Erkılıç'ım, benim e, İmam'ım, benim Adil'im Tunceli'de, benim beş tane liderimi P K K bin dokuz yüz seksen öncesinde
Hasan Kılıç, Özöver.
Bu beş liderin özelliği neydi?
öldürdü.
Ne savunuyorlardı o orada?
Beşi de o bölgenin liderleriydi. P K K'nın karşısında P K K'ya geçit vermeyen Türkiye'nin birliğini savunuyorlardı. Onun için öldürüldü. Ve P K K'nın militanları da sıkı yönetim mahkemelerinde şu ifadeleri verdiler öldürenler. Dediler ki İşçi Köylü Partisi, Doğu Perinçek'in lideri olduğu parti, Kürdistan'ı kurmamız, Türkiye'yi bölmemizin önünde engel olduğu için biz bu liderleri öldürdük dedi. Sıkı yönetim mahkemelerindeki bütün ifadeler malum.
Bugün o resimlerin yayınlanması da biraz o aşağı yukarı anlama geliyor.
Ha şimdi seksen, bakın başka,
Yani kardeşliği savundukça sizin önünüze bir şeyler getiriyorlar değil mi?
şimdi e, müsaade edin. Şimdi seksenden sonra Abdullah Öcalan MİT'in kontrolünden çıktı, Suriye'nin kontrolüne geçti. Bakın bin dokuz yüz seksene kadar MİT'in kontrolündeydi. seksenden sonra Suriye'ye kaçtı ve Suriye muhaberatının kontrolüne girdi. Aslında bu Türkiye için kullanılabilecek bir durumdu. Yani Türkiye Amerika'nın yanında olmasa, kendi bağımsızlık güvenliğini savunan bir konumda olsa Suriye'nin elindeki Abdullah Öcalan'ı kullanabilirdi. Tersine ne yaptı Türkiye? Müslüman kardeşleri Suriye'de Hafız Esad'a karşı kışkırttı. Hafız Esad da Apo'yu Türkiye'ye karşı kullandı. Bunu kim bozabilirdi? Türkiye'deki yönetim Suriye'ye ya biz seninle komşuyuz, dostuz, birbirimizin içinde bölücülük kışkırtmayalım diyebilirdi ve Abdullah Öcalan da muhaberatın elindeydi. Suriye'de istediği an Türkiye'ye verirdi. Yani C I A vereceğine bize Suriye versindi. Veya orada kalırdı, Suriye onu istediği gibi yönetiyordu. Yani şimdi perspektif bozuk olduğu için, Amerika'yı göremediği için Türkiye yöneticileri, daha doğrusu Amerika onların efendisi olduğu için P K K'nın nasıl tasfiye edileceği konusunda Amerika ile birlikte tasfiye etmek veyahut da e, efendim e, Amerika ve Avrupa planları içerisinde bocalamalar, bütün bu süreç şunu gösterdi. Avrupa Birliği kapısında terörle çare bulunmaz. Amerika güdümünde de terör. İki tane kanunu kabul edeceğiz. Birinci kanun, Amerika güdümünde bölücü terörün çözümü yoktur. İkinci kanun, Avrupa Birliği kapısında Türkiye bölücü terörün hakkından gelemez. İşte böyle bocalar durur. Doğu Perinçek'le uğraşır. Türkiye'yi birleştiren insanlarla uğraşır. Bölenler özgür olur.
Ee, hatta Sayın Mehtap Yılmaz var. İyi akşamlar efendim. Ee, Sayın Yılmaz. Biraz sonra. Peki. Diyarbakır'dan Sayın Mehtap Yılmaz hattımızdaydı. Ee, bu arada ben tekrar okuyayım. Sadullah Akgül Alanya'dan, Tayyip Erdoğan'la e, Abdullah Gül'ün Amerika'nın desteğinin aldığını belirtmiyorlar. P K K'nın arkasında A B D Barzani işbirliğini ağızlarından duymadık. Büyük Kanıt bunu belirtti demiş. Genel Başkanımızı Abdal Musa etkinliklerine çağırmak istiyorum. Serdar Tanal. Recep Çakmak, Artvin sanayici, terör konusunda görüşünü e, bildirmek istiyor. Terörün e, köyden kente nasıl göç etti, bugüne kadar yapılan hataları anlatmak istiyor. Müslüm Bugan Bingöl'den. Kamil Kaya, Fethullah Gülen çiftlikte ne kadar kalacak A B D'de, bunu merak ediyorum. Ankara'dan söylemiş. Orhan Yılmaz, memur, Çanakkale'den P K K'ya karşı internette Abdullah Öcalan'la fotoğraf, herkes çok merak ediyor bu konuyu.
Söyledik, anlattık onu.
Evet, getirdiniz. Deniz Kalkan Bodrum ticaretle uğraşıyor. Doğu Bey sürekli şunu söylüyor. Amerika Türkiye'de nasıl oluyor da herhangi bir partiyi iktidara getiriyor? A B D'nin bu konuda nasıl bir sistemi var? Bunlara para mı veriyor? Bir de madem A B D P K K'yı destekliyor, neden Abdullah Öcalan'ı yakalayıp bize verdiler? Bu konuda görüşleri.
O da P K K'yı desteklediği için. Çünkü Abdullah Öcalan, bak bu çok güzel bir soru. Abdullah Öcalan Suriye'nin elindeydi ve P K K'yı bölüyordu. Kuzey Irak'ta Amerika P K K örgütünü ele geçirmişti. Suriye Amerika'ya karşı olduğu için Abdullah Öcalan'ı Amerika'ya karşı kullanmak istiyordu. Oradan alıp Türkiye'ye vererek Abdullah <laughs> Öcalan'ı bertaraf etti ve P K K'yı tamamen Amerika'nın kontrolüne aldılar. Yani Abdullah Öcalan'ın Türkiye'ye teslimi P K K'nın tamamını Amerika'nın kontrolü altına almak için. Şimdi bakın buradan devamı geliyor. Abdullah Öcalan Türkiye'ye teslim edildi değil mi? Türkiye hapishanelerinde, Türkiye hapishanesinde bile Abdullah Öcalan'ı Avrupa ve Amerika'ya teslim ettiler. Bakın ilk geldiği zaman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Kocaeli'deki kolordunun kontrolü altındaydı Abdullah Öcalan ve işte Atatürk'ü savunan, Türkiye'nin birliğini, bütünlüğünü savunan açıklamalar yaptı vesaire. Arkasından Silahlı Kuvvetlerin kontrolünden alıp efendim savcılığın kontrolüne verdiler ve Avrupa'dan Amerika güdümlü avukatlar vesaire aracılığıyla tekrar Abdullah Öcalan'ı Amerika ve Avrupa yönlendirmeye başladı. Bu da çok ilginç bir nokta. Türkiye kendi elindeki adamı terörist başı olarak düşmana sunuyor.
Çünkü Türkiye'nin başında Amerika ile işbirliği yapanlar var.
Evet.
Hükümet makamlarında.
Türkiye'nin başındakiler Abdullah Öcalan'la aynı rolü paylaşmış durumdalar. Yani Büyük Orta Doğu Projesi görevlileri. Hepsi arasında bir uyum var.
Evet, Kürtler millet midir, etnik grup mu? Milletse kendi kaderlerinin tayin hakkı var mı? Bizim diyor bir izleyicimiz soruyor.
Şimdi e, bakın bu, bunu böyle soyut konuşmamak lazım. Türkiye'de Türk ve Kürt kaynaşmış ve bir millet olmaya doğru gidiyor. Türkler ve Kürtler Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde bir millet oluşturuyorlar kaynaşarak. Onun için e, bir Türk milleti var. O çeşitli etnik gruplardan oluşuyor. Bunlar iç içe geçmiş, kaynaşmış ve artık bölünmesi mümkün değil. Çünkü derelerin suyu birbirine karışmış bir ırmak olmuş. Irmağın içindeki dereleri ayırabilir misiniz?
Veya başkanım şöyle koymak lazım.
Ha.
Şimdi kendi kaderini tayin hakkı diye soyut bir şey yoktur. Bugün Kürtlerin önünde iki yol var. Daha doğrusu iki yol konmuş durumda.
Son.
Biri Amerika'nın yolu. Amerika diyor ki siz ayrı bir varlıksınız, ayrıca örgütlenin ve size ayrı bir devlet kuracağım. İşte ikinci İsrail diye adlandırdığımız devlet Amerika'nın Kürtlerin önünde koyduğu yol. Bir de Cumhuriyet devrimiyle birlikte bu ülkenin insanların Türk ve Kürt olarak içine girdiği bir yol var. Yani emperyalizme karşı birleşerek büyük bir birlik içerisinde birbirlerinin haklarına saygılı, saygılı olarak refah açısından daha ileri seviyeye ulaşmış, kültürel bakımdan daha zengin, ayak altında ezilmeyen e, ve dünya milletler ailesi içerisinde gerçekten hem kültürel bakımdan hem ekonomik bakımdan her bakımdan son derece gelişmiş e, bir gelecek yaratmak kendi irademizle ve kendi e, ellerimizle. Şimdi Kürtler, Kürt kökenli yurttaşlarımız bu iki yoldan birini de ya Amerika'nın kendi önlerine koyduğu komşu halklarla kavga ederek, boğazlaşarak Amerika'nın istediği bir çözümü tercih edecek veya oraya itilecek veyahut da Amerika'ya karşı
Bir de o, bir de o çözüm gerçekçi mi? Öyle bir ihtimal var.
gerçek tabii de öyle gerçekçi değil tabii, bir de öyle bir şey.
<laughs>
Onun için yani soyut bir kendi kaderini tayin hakkı diye bir şey yoktur.
Evet.
Bu iki somut e, seçenekten hangisi Kürt'ün yararınadır, o açıdan bakmak lazım, onu sormak lazım.
Kendi kaderini tayin hakkı bin dokuz yüz altmış yılında bitti. Kendi kaderini tayin hakkı sömürgelerin kurtulması için e, bütün dünyada insanlığın savunduğu bir haktı. altmışa kadar sömürgelerin kurtuluşu bitti. altmıştan sonra kendi kaderini tayin hakkı Amerika tarafından e, ülkeleri parçalamak, bölmek için kullanılıyor. Yani altmış altmış beşe, yetmişe kadar e, diyelim en son e, Gine-Bissau ve Angola, bin dokuz yüz Angola ve Portekiz'in üç sömürgesi Mozambik, o üç sömürgenin kurtuluşuna kadar kendi kaderini tayin hakkı ilerici bir şeydi. Ama yetmiş beş yılından altmışlardan sonra Ne oldu? Amerika'nın dünyayı parçalama, geri ülkeleri bölmek için kullandığı bir alet haline geldi. Çünkü e, Fransa, Almanya gibi ülkeler e, bu süreci tamamlamış, yeknesak kaynaşmış, birleşmiş bir millet oluşturmuş.